Gene olmazsa eğer şey yaparız. Dur. Tamam, hazır mısın? Şu biraz uzak dur bekle. Beni her nereden ne kadar uzaklıktan takip ediyorsanız hepinize merhaba. Bugün gene annemle bir challenge videosu çekeceğiz. Bu seferki challenge'ımız herkesin yaptığı kutuda ne var challenge olacak. Kaybeden, yani mesela atıyorum annem bir şey koyduğunda ben onu bilemezsem bir tane çay kaşığı acı biber ya da belki tatlı kaşığı da olabilir. Acı biber yiyeceğiz. Asla su içmek yok. O zaman hemen başlayalım. İlk kim?
Başlayalım. İlk sen
İlk ben. Tamam.
nasılsın?
İlk ben yapacağım. Yani ilk ben koyacağım, sen bilmeye çalışacaksın.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam. Hadi geçelim. Hadi bakalım.
Yalnız herkesin 3 hakkı olsun. Geçen sefer beni kandırdığın gibi yap.
Tamam, 3 hak. Kandırmadım. Herkes şahit. Neyse.
Hayır, hayır.
Tamam, gözünü ilk önce gözlüğünü bir çıkart bir kapat diyeceğim gözünü çünkü.
Peki canım. Kapatayım mı?
Gözünü kapat artık.
Peki.
Kapalı değil mi?
Evet, evet.
Tamam, arkadaşlara göstereceğim çünkü. Elimde bu var. Gayet basit bir şey. Şöyle.
Kim bilir ne? Tamam mı?
Tamam.
Elim uzanabilecek mi?
Evet.
Aa, ne acaba ya?
<laughs> Evet, doğru.
Aa, bu lif.
Tamam. Bir tane yemeyeceksin artık.
Yaşasın.
Şimdi diğerine geçeceğim, değil mi? Şunları buraya koyuyorum.
Gözlüğümü takabilir miyim?
Gözünü tak ama kapattığından emin olmam lazım gözünü.
Kesinlikle söz veriyorum, biliyorsun. Dürüstlük en önemli şey benim için.
Şimdi bir zor şeye geçiyorum. Tamam mı? Bu şöyle bir şey. Gayet basit. Ama ne olduğunu bilemeyebilir çünkü biraz zor. Şöyle. Dur, şurası şey olmasın anneme. Heh, böyle bir şey.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Aa, bu şey benim tepsileri süslemek için koyduğum güllerden, yapma çiçeklerden.
Evet var. Evet. <laughs> Doğru.
<laughs>
Nilüfer 2.
Belki de bordo renklisi.
Yok, yeşil o kadar tutmadı, evet.
Yeşil olanı mı? Peki herhalde.
Şuraya koydum. Şimdi. Bir saniye.
Bekliyorum.
Gözünü kapa.
Sakın benimkilere bakma.
Bakmıyorum anne.
Küserim bak.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Bunun açıklamasını yazacağım alta. <laughs>
Ay, çok merak ettim. Koydun mu?
Hadi evet, koydum.
Şansın topu.
Evet.
Pis topu.
Evet. <laughs> Bunu şöyle yere attım. <laughs>
Gördüğün gibi başarılıyım.
Tamam, peki. Kapalı gözün.
Yes.
Şöyle bir şey. Tamam.
Silgi senin şu büyük kullandığın şeyden, silgiden Big Mistake yazan hatta.
Evet. <laughs> Evet. Doğru. Şimdi geliyor ama şimdi geliyor.
Hadi bakalım.
Sıkıntılı şeyler.
Kaç tane oldu?
Ha, bu arada 10'ar tane yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gözün kapalı olsun. 1, 2, 1, 2, 4 tanesini bildin.
Seni bu konuda zayıf buldum.
Bekle. Şimdi bu. Tamam mı? Gözün kapalı mı?
Tamam mı? Herhalde.
Şunu aldım içinden, bunu koydum. Haydi bakalım.
Ay bu ne ya?
<laughs>
Mayonez mi?
Hayır, bir hakkın gitti.
Yoğurt.
Diğer hakkın gitti, bir tane kaldı.
Ne olabilir bu?
<laughs>
Ketçap.
Evet, doğru. Elini silebilirsin.
Ver. Çok pissin. Hiç hoş olmadı. Açabilir miyim gözümü 2 saniye?
Rakı çekiyor mu diye de bir. Aç aç.
Tamam, bu pis şeyi bana nasıl yaptın?
Kapa ama.
Bir dakika tatlım, bir saniye bir elimi sileyim.
Kamera kapanacak diye korkuyorum ama duruyor şu anda çok şükür.
Tamam. İyi ki getirmişim şunu. Evet kapadım.
Gözün kapalı.
Evet evet. İstersen gözlüğümü çıkarayım da rahat ol.
Olur. Hmm.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Reçel mi?
Hayır. 2 kaldı.
Yağ mı?
Hayır. 1 kaldı.
Koklayabilir miyim?
Hayır. <laughs> Tabii ki. <laughs>
Biraz yapışıyor bu. Demek ki biraz daha... İnşallah güzel soslarımı kullanmadın.
Bilmem.
Bu ne olabilir ya?
Sakın koklama.
Yok, koklamıyor.
Kokusu gelir anne. <laughs> Koklama.
Kokusu gelir.
Kafanı çevirme, evet.
Kokusu gelen bir şey.
Yani gelebilir. Anne yaklaştırma elini. Ya şurada tut da insanlar da görsün. Tamam.
Bilemedim.
Bir tane tahmin et o zaman.
Bir dakika, çok yoğunluğu var. Bu yoğurt olamaz. Ketçabı kullandın. Mayonez, hardal.
Söyle artık. Ay midem kalktı hadi.
O kadar miden kalkacak bir şey.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika. Aa, maya mı?
Değil. Açabilirsin. Şimdi sana çay kaşığı mı yapalım, tatlı kaşığı mı? Azıcık tatlı kaşığı yapalım ha?
Evet.
Çok az.
Evet. Ben alabilir miyim izninle?
Şu kadar. Arkadaşlara da gösterelim. Yani şu kadar. Şöyle.
Bana bir de ıslak mendil getirir misin yavru kuş?
Yok, daha kirlenecek zaten elim.
Aa, o kadar. Hepsini mi?
O kadar işte onu ben de, ya da istiyorsan azaltabilirsin.
Biraz azaltayım mı?
Tabii tabii.
En azından çay kaşığı olsun.
Tamam. Çay kaşığı kadar aldı.
Ama bu acı olan biber biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Şimdi diğerine geçiyoruz. <laughs> Gözünü sen kapat.
Kaç tane kaldı?
Bununla birlikte 4. Arkadaşlar bu şu.
Su içmek yasak mı?
Yasak tabii ki.
Peki. Çiğnenmiş sakız.
<laughs> Evet.
Değil mi? Pissin. Pissin. Pislikte sınır tanımıyorsun.
Şimdi bir sonrakimiz bu.
Keşke bir de müzik olsaydı.
Müzik şeye telife girer anneciğim.
Öyle mi? Ay şahane çalıyor.
Al. Kim çalıyor?
Kuşlar.
Ha.
Koydun mu?
Evet koydum.
Ben yetişemedim galiba.
Bunu bilir. Bilirsin bence.
Yetişemedim ki neyi bileyim.
Yetiştin işte.
Ben şu anda elliyor muyum?
Evet.
Ha, <laughs> senin tırnak törpün, ünlü tırnak törpün.
Doğru.
Elinden düşürmediğin şey.
Aldım. Vallahi bir tane aldı. Çok iyisin anne.
Her zaman sen kazanacak değilsin. Burada kaybetmeye alışık olmayan bir kadın var. <laughs>
Şöyle. Koydum. Hı hı.
Koydun mu? Aa, topuz yaptığımız şey.
Evet.
Yuvarlak.
Bu kadın işi biliyor.
Açabilir miyim?
Hayır bitmedi. Bir tane daha var.
Ha, tamam.
Bunu bilemeyeceğini düşünüyorum ya da belki bilebilir.
O senin düşüncen.
Şöyle saçma sapan bir şey.
Koydun mu?
Tabağı. Tamam.
Ama bana ıslak mendil getirmeyi unutma.
Tamam.
Ne? Aa, kuğu.
Evet, inanmıyorum, bildi.
Oradaki kuğu.
Evet.
Flamingo daha doğrusu.
Doğru doğru.
Kuğu değil, flamingo.
Açabilirsin. Çok iyisin.
Heyo, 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 heyo.
Açabilirsin. Şimdi ben hemen ıslak mendil getiriyorum. Sen konuş anne.
Ya ne haber? Her zaman o yenecek değil. Burada ben de varım. Benimkileri kesinlikle bilemeyecek. Çok kötü tuzaklarım var.
Göreceksiniz. Bu ne ya? Basit basit şeyleri bulmuş gelmiş. Şahane kuş sesleri değil mi?
Şimdi sıra bende.
Evet, o gözler kapalı olacak.
Zaten o. Hemen hiç hile yapmıyorum.
Var ya, bittin bittin.
<laughs> Ay çok.
Sanki beni yendin geçen sefer.
Hadi. <laughs>
Göreceksiniz neler neler var.
Tamam hadi.
Asla ve katiyen bilemeyecek.
Kapayım mı gözümü?
Evet, kapa tabii ki.
Kapadım. İstiyorsan bir şeyle de bağlayabilirsin.
Hayır, gerek yok. İyice kapat.
Tamam.
Benim için yeterli. Ona gerek yok canım. İyice kırp şöyle, kıs gözlerini yeter.
Sen inanmıyorsun. <laughs>
Yok yok, inanırım. İnanırım.
Ay çok korkuyorum. <laughs>
Kork zaten. İlk önce onları mı göstermeliyim?
Evet ilk önce onlara gör.
Lütfen kapat gözünü.
Anne kapalı gerçekten.
Aşağıya doğru tut.
Tamam hadi.
Görüyor musunuz? Evet kızım. Açabilirsin.
Ay burası çok stresliymiş. <laughs> Allah kahretsin.
Aa, dökme.
Tahmin ediyorum buzlukta olan anneannemin verdiği o şey değil mi?
Hayır değil. Birinci tahmini.
Buzluktan bir şey değil mi?
Tabii soğuk bir şey zaten. Hadi anne.
Bu şey değil mi anne? Evet anneannem geçen gün verdi.
Hayır değil. Bunu iki olarak sayarım.
Hayır hayır çorbanın içine hani koyuyor. Bu ne ki?
Hayır değil.
Dur bir dakika.
Bence bilemeyecek. Ama sen hep aynı şeyi yapıyorsun.
Anne <laughs> düşünüyorum. Zor. Tamam bezelye.
Değil ikincisi. Buzluğumuzda bezelye yok ki.
Ne bileyim. Bilmiyorum bilemedim.
Olmaz, bir tahmin daha.
Bilemedim.
Bir tahmin daha.
Armut bilemedim.
Hayır bilemedin. Soğan. Süper fresh dondurulmuş soğan tavsiye ederim.
Oo elimden çıkmaz ki. Neyse.
Ah.
Bir yerine gel dur.
Ah.
Şey yok şey yiyeceğim.
Ha, evet bir de o var.
Nasıl aklıma gelmedi ya?
Görsünler ama yediğini.
Sen göster ha.
Gördüğünüz gibi yiyecek şu anda. Tırnağımın içi de şeydi o. Aa. Yemeni istemiyor ama yiyeceksin.
Şu kadar iyi mi?
Hı? İyi iyi ye.
Seninkinden daha fazla vallahi.
Evet doğru. Ye bakalım. Afiyet olsun canım. Tamam mısın? Tamam mısın?
Evet.
Kapa gözünü. Kapa gözünü. Heh, arkanı dön daha iyi. Ben de rahatlıkla gösterebilirim.
Oo, çok acı.
Acı demiştim. Görüyor musunuz? Şimdi bunu bilecek. Bakalım.
Açayım mı?
Efendim? Hayır.
Söyleyeyim mi?
Evet canım.
Ay.
Açabilirsin.
Allah'ım ya bu ne? <laughs> Buldum.
Ne?
Kadayıf.
Evet. <laughs>
Peçete alayım.
Teşekkürler Aspava. Aspava.
Aspava.
Aspava.
Dönüyorum.
Bir dakika tatlım dön de.
Oo, bayağı acıymış be. İçim yandı.
Ben yerken hiç öyle bir şey hissetmedin ama. Bir dakika bekle Lilacığım. Tamam. Aa, bir dakika göstermedim.
Döneyim mi?
Bir saniye. Bu da bu. Evet canım dönebilirsin.
Dişimde şey var mı?
Hayır hiçbir şey yok.
Yine yok. <laughs> Ay bu ne?
3 tahmin hakkım var. Kesinlikle karışma. İstersen biraz kameraya bak yani. Oradan görmüyorsun değil mi? Ha.
Gözüm bozuldu. Peynir mi?
1.
Senin peynirin.
Hayır. 1. İyi olurdu. Bak onu düşünememişim.
Allah Allah. Bu ne olabilir ki? Şey mi bu? Deterjan tozu.
Hayır.
O da mantıklıymış ama.
Evet. 2. Bilemeyecek.
Hay Allah ya. Bilemedim.
Ama bir tane daha bil. Hadi kızım.
Ne olabilir ki onu düşünüyorum böyle bu şeyde.
Asla bilemedim.
Peki. Kek. Senin için yaptığım o kek. <laughs>
Abi bir tane daha yiyeceğim.
Evet.
Hangisiydi benim kaşığım?
Oradaki.
İki tane var da.
O.
Emin misin?
Evet, %100 eminim.
Gösterelim. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Yemesi gerekiyor.
Döküyormuşum gene. Diş etim yandı yani.
Ne yapayım? Cezanın şeyini sen belirledin. Kaç tane oldu şu ana kadar? Kaç oldu? Ama bilmemiz lazım.
Sen sayıyorsun.
Ben saymıyorum valla.
Hadi biraz hızlı.
Kadayıf, kek.
10 tane yok muydu zaten sende?
Hayır hayır, ben fazla getirdim. Kadayıf, kek. Ne oldu ya?
Evet, önemli mi?
Önemli. Soğan. 3 mü oldu? Bence 3 oldu. Hazır mısın?
He.
Evet. Bunu bileceksin.
Vereyim mi?
Korkma. Evet, dön.
<laughs> Bu şey turuncu, o şey canavar. Şöyle şuraları tüylü.
Evet.
O Tazman neydi?
Evet, evet.
Tazman değil neydi? Turuncu bu.
Evet, evet. Oyuncağımız.
Ne bu? Ha, tiger.
Evet. Uhu. Bunu bildi.
Çok şükür bir şey yemeyeceğim. Kaydediyor mu hala?
Bilmem.
Evet kaydediyor.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Evet. Bunu bilemez bence. Evet.
<laughs> Orası görüyor mu anne?
Neresi görüyor mu?
Kamera bizi görüyor mu?
Herhalde görüyordur. Umarım görüyordur yani. Görüyorsun değil mi kamera?
Benim elimi görüyor mu?
Evet evet görüyor. Ama hadi Lila.
Anne düşünmeme izin ver.
Çok uzatıyorsun. Neredeyse gözlerini delip oradan bakacaksın.
2 hours later.
Hop.
Bu hiç açılmamış bir paket, değil mi?
Paket tabii de ne?
Ne, makyaj bir şey mi?
Birinci şansın yok. Hayır değil.
CD bir şey mi? CD ile.
2, hayır.
Allah Allah. Yukarıdan aldın kesin bunu. Bu açılmamış bir defter.
3, bir tane daha yiyorsun. Kendisi sigar.
Sigara. <laughs> Ben nereden bileyim?
Bileceksin işte.
Atıyorum.
Tamam at.
Burada.
Evet. Afiyet olsun tatlım.
Ay çok kötü.
Tabii kaç tane yedin? İnşallah miden ağrımaz. Tamam. <laughs> Ay çok güzel.
Tükürsem olur mu?
Hı? Hayır öyle bir şey yok. Ben iki defa limon yedim senin yüzünden.
<laughs>
Hayır. Öyle bir şey yok.
Kameranın yüzünden. Sabun.
Evet.
Ay elimdeki şey kokusu.
Kızlar, Pınar, sende yaptığımız sabundan. Evet, gözünü kapat. Kaç oldu?
Ama say benim kulaklarım yanıyor.
1, 2, sayıyorum. 3, 4, 5 galiba. 6. 6 olduğunu tahmin ediyorum.
Değil mi?
Hayır. Evet kızım. Ama neredeyse göreceksin yani. Kafanı o kadar çok eğiyorsun ki.
Bu ağaç şeyi.
1, yanıldın.
Ağaçla hiçbir ilgisi yok yani.
Yanıldı. Kafanı kaldırır mısın Lila?
İp.
2, yanıldın.
Çiçeklerin birisinden almışsın bunu belli. Değil mi? <laughs> Çiçeklerin birisinden aldığın bir parça.
Öyle soru soruyor muyuz? Yanlış. O bir süpürge. Çalı süpürgesi. <laughs> Buyurun lütfen sizi bir yere alalım.
Kaç tane anne, kaç tane kaldı?
4 tane kaldı.
Şaka yapıyorsun sen. Niye hiç geçmiyor anne?
Yo, hayır.
Kusacağım ya.
Aa, olmaz ama bu senin kendi fikrinde, kırmızı biber ben mi söyledim? Of. Hadi hadi bundan sonrakileri bileceksin, kolay.
Şu kadar alayım. Şu kadar alayım.
Piu piu. Az alıyor ama artık acıyım bari.
Kusacağım yani, <laughs> gerçekten kusacağım.
Boğazına doğru içme. Tamam. Hadi arkana yaslan. Ay arkanı dön, arkana yaslan olmaz. Bunu kesin bilecek. Kesin. Evet tatlım.
Bu ne? Allah kahretsin, bu ne? Aha, kedi geliyor anne.
Gelsin anneciğim kedi.
Bu şey. <laughs> İçki şişesinin üstündeki Noel Baba şapkası.
<laughs> Evet doğru. <laughs> Aferin sana. Kapa gözünü.
Dur bir kediyi koyayım.
Yapma yapma, öyle yapınca şans daha çok avlıyor. Yapma Lilacığım. Yapma, bırak kediyi. Tamam şans. Hadi gel.
Aşkım benim.
Hadi gel.
Bakmıyorum.
Bunu bilemeyebilir. Çünkü ellediğinde anlamayacaktır. Evet tamam.
İçim yanıyor arkadaşlar.
Ya ne yeri yer ne yeri.
Kusacağım ha. Ah, tamam, çalışıyor. Nerede kaldık bilmiyorum. Ama ben onu salyangoz sandım. Annem de gülme krizine girdi. Evet hayır demedi. Ben de evet sandım. O yüzden tekrar yiyorum arkadaşlar.
Hadi.
Midem kalktı ya.
Ne yapalım?
Tuzlu bir de bu.
Kızım sana cezayı kim verdi? Kendin koydun. Hadi.
Şansa bak. Şans geliyor. Merhaba.
Ve sonuncusu. Sana acıdım. Kolay bir şey geliyor.
Allah razı olsun.
Hazır mısın?
Evet hadi.
Evet. Bilmem mümkün değil.
Şans nasıl kokluyor. Bu bildim. İğne şeyi.
Aa, şırınga demek istedim. Aferin, tamam. Evet, bu kadar yeter. Bu kadar ceza yeter. Yapma öyle, çok çirkin olursun. Adam olana fazla bile.
Midem kalktı.
Gördüğünüz gibi bu sefer ben yendim. Yenilmeyi hiç hazmedemem. Hep ben, hep ben. Evet, buyurun. Kapanış konuşmanızı rica edeyim. Annem bir numara.
Şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> bir öncekinde ben yendiğim için annem içerlenmiş sanırım anladığım kadarıyla. Bu hala çekiyor mu? Evet. <laughs> Duysun istiyorum çünkü. Bir sonraki challenge'larımızda eğer olursa, aklımıza gelirse, sizden güzel bir fikir gelirse onlardan birini çekeceğiz. Bu arada Kelebek Dünyası diye birisi yorum attı bana. Ama ben onun yorumunu bir türlü göremiyorum. Bildirimlerden anladığım kadarıyla zarfın içine ceza koyup hani çekmemizi istedi. Eğer şu anda da bizi izliyorsa kendisi, lütfen o yorumu bir daha yapabilir misin? Çünkü ben görmüyorum. Nedenini anlamadığım bir şekilde.
Neden gerçekten bilmiyorum. Eğer bir daha o yorumu atarsa çok sevinirim. Belki silmiş de olabilir kendisi ama sadece bildirimlerden görebiliyorum. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda hepinizle görüşmek üzere.
Kazanan kim?
Nilüfer Sezer, benim annem. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın kanalıma.
Evet, evet.
Annemle daha fazla video gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Bu annemle ikinci challenge'ımız. Öyle yani.
Bye.
Hepinizi çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ellerim çok kötü kokuyor ama görüşürüz.